Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız diyorum. Ee, beni izleyen bütün arkadaşlarıma niyetine, kısmetine, bereketine, dileklerine bu falımı açmak istiyorum. Lütfen kabul edin sevgili arkadaşlarım. Bakalım sizleri neler bekliyor, neler yaşayacaksınız. Çok kısa dönem fallarına başladım arkadaşlar. Ee, böyle birebir yaşayacağınız anlık, günlük, haftalık ve aylık genel fallardır. E, lütfen kabul edin. İnşallah e, istek ve arzularınıza gün ve gün kavuşacağınız günler sizleri bekliyordur. E, tabii ki videolarım size hitap ediyorsa, seviyorsanız, beğeniyorsanız beğeni, yorum yapmayı ihmal etmeyin. E, eğer abone olup kanalıma destek olursanız çok sevinirim sevgili arkadaşlarım. Bakalım fincanımızda neler olacak, şok olacağımız neler çıkacak, neler bizleri bekliyor. İnşallah güzel bir fal olacak. Hadi bakalım başlayalım. Şu fincanımızın içi. Evet. Sizi e, yapacağınız bir iş doğrultusunda engelleyecek olan, o işe girersen e, tehlikeli olacak ya da o işi yaparsan e, zararlı çıkacaksın diyen bir erkek sizin arkanızda durmuş. E, bu erkek e, aslında sizi çok seviyor ve sizin ailenizi, çoluğunuz, çocuğunuz varsa bunları düşünüyor. Bunları düşündüğü için e, sizi uyarmak istemiş. Aslında siz birazcık bu kişiyi yanlış anlayacaksınız. E, işinize karıştığını düşüneceksiniz. Ama tamamen e, daha önceden olayları sezgisi çok kuvvetli olduğu için sizi uyarmak isteyecek. Bu kişinin söylediği her şeyi kulak arkası yapmayın sevgili arkadaşlarım. E, kulak verin. E, belki de bildiği bir şey vardır en azından. E, bu yakın bir zamanda bunu yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Şimdi yağmurlu bir günde elinizde şemsiyeleriniz var arkadaşlar. E, tam şurada şemsiyeniz var. İki kişi şemsiyenin altına girmişsiniz. Hızlı hızlı bir yere gitmek üzereyken bir haber alacaksınız. Telefon haberi. O telefon haberinden sonra aslında birazcık aklınız karışacak. E, ailenizle görüşmeye giden birisi olabilir. Birisi olacaktır. Bu görüşme tamamen sizin adınıza yapılacak olan bir görüşme. Eğer bekarsanız ya da daha önce evlenip nişanlanıp ayrılmışsanız bir nasip kısmet işiniz olabilir. Ee, bir ara bulucu sizin ailenize sizinle alakalı bir görüşme yapacak. Ee, bu görüşmeden sonra tabii ki en son kararı yine siz vereceksiniz. Ama aileniz bu konuya çok olumlu bakacak. Ee, çünkü bu gelen nasip işi, size gelen bu kişi gerçekten çok dürüst ve kaliteli bir insan. E, ve o yüzden ailenizin aklına yatacak bu iş. E, ama bu haberi tez alıp tez bir karar vermeniz lazım. E, eğer doğru kararı verirseniz gerçekten o kişiyle mutluluğunuz açık arkadaşlar. Belki de e, bugüne kadar nişanlınızla ya da eski eşinizle yüzünüz gülmediyse bu kişiden yüzünüz gülecek. Buna emin olabilirsiniz kesin.
C harfi. Bakın kocaman bir C harfi ve önünde büyük bir sıkıntı. Şimdi bu C harfiyle alakalı bir korku, bir endişe atlatabilirsiniz ya da bu endişeye kapılıp çok korkabilirsiniz. C harfli kişi size çok büyük sıkıntılar yaşatıp ya da yaşatmıştır. Bununla ilgili aklınızdan atamadığınız o C harfli kişiyle isminde ya da soyadında geçen e, hala bu sıkıntılar bitmemiş bu kişiyle alakalı. Artık huzura ermek istiyorsunuz. Bu kişinin sizden uzaklaşmasını, bir daha da geri gelmemesini istiyorsunuz. Çünkü bu insandan gerçekten çok bunalmışsınız. Bunaldığınız için artık o insanı etrafınızda görmek istemiyorsunuz. Uzaklaştırma kararı aldırabilirsiniz bu kişiye karşı. Bakın takıntılı olan eski sevgiliniz, eski nişanlınız ya da eski eşiniz olabilir. Bununla alakalı bir koruma kararı aldırabilirsiniz. E, o yüzden etrafınızda olan bitene çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kollarınızı açmışsınız, sanki bir bereket nasip bekliyorsunuz. Sanki onun geleceğini biliyorsunuz. Yani ihtimal ediyorsunuz. E, artık ihtimaller üzerinden gidiyorsunuz. E, ve artık o gelse de ben şunları şunları yapacağım. E, şunlar olduktan sonra da benim önüm açılacak. E, kendimi daha ferah hisle, hissedeceğim dediğiniz o şey sizin kucağınıza düşecek arkadaşlar. Çünkü açmışsınız, bakar mısınız? Açmışsınız ve kucağınıza düşecek olan hatta iki tane nasibiniz var. Şans olarak yüksek zamanlardasınız ve yıldızınız olağandan çok yüksek çıkmış sevgili arkadaşlarım. Çok yüksek çıkmış. Şimdi bir yük var, bir sır var. Kimsenin bilmediği ama sizin bildiğiniz. E, bu sırtınızda sizin bir yük olmaya devam ediyor. Ben böyle bir sırrı artık saklayamam, herkesin bilmesi gerekiyor dediğiniz olay sizin aynı apartman yaşa-, aynı apartmanda yaşadığınız bir kişiyle alakalı olabilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü çok yakın, böyle kapı komşusu gibi çıkmış. Ee, artık ben bunu saklamak istemiyorum. Kimseyi de enayi yerine koymak istemiyorum. Ben bunu biliyorum ama herkesin de bilmesi gerektiğine inanıp artık bunu bilmesi gereken, öğrenmesi gereken kişilerle konuşma kararı alacaksınız. Bu karar çok ani bir karar olacak ama doğru bir karar olacak. Ee, evet, size e, o sırrın sahibi size belki kızsa da ama siz doğru bildiğiniz bir şeyi yapmış olacaksınız. E, etrafınca da e, evet bunu yaptıktan sonra bazıları art niyetli konuşarak canınızı sıkabilir ama siz en azından vicdanınızın sesini dinleyerek doğru bir adım atmış olacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, iş olarak çalıştığınız iş yerinde e, şöyle karşılıklı iki masa olabilir. E, karşınızdaki kişiyi her gün görmekten artık bıkkınlık gelmiş size. E, pek hoşlanmıyorsunuz o kişiden. E, onun bakışları sizi rahatsız etmeye başlamış.
Yani bakın hayatınızda biri olabilir, nişanlı evli olabilirsiniz. Fakat çalıştığınız iş yerindeki karşı taraftaki de evli. Yani işin tuhafı bu. Ama o bakışları size artık gün geçtikçe ve kimseye söyleyemiyorsunuz. İşin tuhafı bu. Sizi düşündüren o. Yani söylesen bir pişman, söylemesen bir pişman. E, iki arada bir derede e, kaldığınız ve yaşadığınız şu anda durumlar içerisindesiniz. E, ama en çok yakın bir arkadaşınıza belki bir tık bahsedebilirsiniz. Ama bence e, o arkadaşınıza o bir, bir tık bile bahsetmeyin. E, çünkü gün gelir evli kişileri ayarttın ya da evli kişi yoldan çıkmış olur. O yüzden sizin üstünüze de iftira atabilirler. E, çok temkinli davranın. E, kesinlikle fikriniz net olsun. Araya mesafe koyun ya da tez vakitte o işten ayrılın. Başka çaresi yok arkadaşlar bunun. Yoksa o iş dallanık, budaklanık ve iç, içinden çıkılamayacak bir durum haline gelebilir. O yüzden baştan önleminizi almanızı rica ediyorum. Üzülmemeniz açısından söylüyorum. Şimdi eşinize, nişanlınıza, sevgilinize ya da bekarsanız size birebir gelecek olan E harfli bir kişiden maddi ve manevi bir destek var. Bakın bu aile büyüklerinizden birisi olabilir. E, yeter ki işlerin birazcık rahatlasın, para olarak biraz ferah kavuş. Sen sonra eline geçtikçe bana ödersin diye size bir miktar para verecekler. Bu kişi manevi olarak hep zaten yanınızda ama maddi olarak da elinden geldiğince sizin yanınızda olacak bir kişi. E harfi çıkmış. O kadar mutlu, o kadar sevinçli bir haberler geliyor ki. Bakar mısınız? O kadar mutlu, o kadar sevinçli haberler geliyor ki içiniz içinize sığmayacak. Bana inanın, içiniz içinize sığmayacak. Mutluluğunuzu inşallah benimle de paylaşırsınız sevgili arkadaşlarım. Çünkü sizin adınıza gerçekten çok mutlu oluyorum o güzel haberleri aldıkça. Bir telefonda bir kadınla bir tartışma yaşıyorsunuz. Bu tartışmadan sonra arkasından başka bir erkekle tartışma yaşıyor. İlk bir kadın, daha sonra telefonu kapattıktan yarım saat sonra bir erkek. Telefonda ağız tartışmasına giriyorsunuz. Yine suçsuz yere suçlanıyorsunuz. Haksız yere sizin günahınıza giriyorlar ve sizin tek yaptığınız e, Allah'a havale etmek. Çünkü o kişilerle artık mücadele edemiyorsunuz. Bıkkınlık getirmişler size. E, mücadelenizin sonuna çok al, şok bir şekilde alacağınız ani bir kararla sonlandırıp tekrar bu işe devam edebilirsiniz kaldığınız yerden. Bakın sonlandırıp tekrar kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Belki bir ara isteyebilirsiniz artık. O da kafanız birazcık rahat etsin diye. E, gerçekten bu insanlar ne yapıyor, ne ediyor hiç anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum. Günahına girmek bir insanın kolay mı ya? Çok zor. Gerçekten çok zor. Şu tabağımız. Şimdi hanenin içine gelecek olan M harfli olan kişiden bir haber. Bunun üstüne temiz bir gözyaşı. Size birebir olacak bu. Ee, şöyle baktığımız zaman Sizden uzun boylu birisi varsa karşınızda siz ondan daha kısa boylusunuzdur ve sizin kucağınızda bir bebek var arkadaşlar. Bir bebek haberi almışsınız muhakkak. E, kendinizle ya da sevdiğiniz bir kişiyle alakalı bununla ilgili göz aydınlıkları var. E, fakat tehlikeli bazı durumlar oluşacak bu hamilelikle ilgili. E, testleriyle alakalı ya da e, bir düşük tehlikesi ya da bir düşük gerçekleşebilir, düşük olabilir. Bunlarla ilgili bazı sıkıntılı dönemler atlatacaksınız. E, tabii ki sevdiğiniz kişiden bu haberden aldığınız zaman üzüleceksiniz. E, ama Allah büyük. E, yani olduysa bir daha olacaktır. Nasiptir bu işler. Allah insanın alnına ne yazıyorsa onları yaşıyoruz arkadaşlar. O yüzden fazla sıkılılması gereken ama her zaman şükredilmesi gereken şeyler yaşıyoruz. E, o yüzden her halimize şükür diyoruz. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. İnşallah her şey kalbiniz gibi olsun. Erkek takipçilerim beni izliyorlarsa şu anda e, her falım izleyen kişinin cinsiyetine göre değişir söylediklerim. Bu söylediklerim size olmuyor diye bir şey yok arkadaşlar. Zaten erkek kadın diye ayrım yapıyorum. Bunu söylüyorum. E, lütfen e, siz de bize hitaben hiçbir şey yok demeyin. E, böyle söylediğiniz zaman çok kırılıyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. O yüzden hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.